Açeh'in en büyük otelinde iftar yapalım mı? Arkadaşlar otele geldik. Burası Açeh'in en güzel otellerinden birisi. Bu akşam iftarımızı burada yapacağız. Ben rezervasyon yapmaya geldim. Haris'le beraber. Sanki ben tek gelmişim gibi. Haris'le beraber rezervasyon yapmaya geldik. Böyle bir yerdeyiz. Size detaylı göstereyim istedim. Çok güzel. Ben çok beğendim. Arkada da kocaman bir havuzu var. Havuzu henüz görmedim. Ama büyük ihtimalle biz havuzda zaman geçirmeyeceğiz. Çünkü iftardan sonra tekrar eve dönmeyi planlıyoruz. Oda rezervasyonu yapmadık. Genellikle burada öyle yapıyorlar bu arada. Ben beğendim. Nasıl? Sen beğendin mi burayı?
Evet, burası deniz mi ama?
Ramazan'dan dolayı şu anda böyle göstereyim. Akşam için hazırlanacak buralar işte. Çok beğendim ben. İlk defa bu arada burada yemek yiyoruz. Bizim evimize çok yakın ama ilk defa yemek yiyeceğiz. Genellikle insanlar buraya gelip böyle bir gecelik falan kalıyorlar. Efendim? Menüye mi bakacağız?
Bu hurma var, kolak var, bubur kanji var, bubur kacang hijau var, tahu, pisang goreng, risol, sop, sop, sop evet, nasi var.
Tamam şey, Endonezya yemeklerinin hepsi var aslında, değil mi?
Bu pecel, bu buraya kadar ah.
Ha, tamam, her şey var galiba.
Ha, bu Rabu ya, bu çarşamba.
Evet, çarşambanın menüsü bu.
Ha. Bu kue var.
Peki bir şey soracağım.
Ne?
Biz seçip parayı verecek miyiz yoksa önce parayı vereceğiz sonra istediğimizi mi yiyeceğiz?
Biz para yiyeceğiz, para vereceğiz sonra para vereceğiz sonra istediğini yiyebiliriz.
Parayı yiyeceğiz. <laughs> Ha, istediğimiz menü.
Bu hepsi yiyebilirsin ha.
Ha, canı ne istiyorsa.
Ha.
Açık menü o zaman. Açık büfe pardon.
Evet, evet 271 ya.
Çok şeyi unuttum ya. Parayı vereceğiz diye diyorum. Şimdi tekrar rezervasyonumuzu yaptıktan sonra çıkıyoruz buradan. Yani kendimi de ihmal etmeyeceğim. <laughs> O yüzden yani zaten uzun zamandır diş randevusu almak istiyordum. Bir türlü alamıyordum. İşte bu evden dolayıydı, işte Ramazan araya girdi falan filan, böyle bir sürü bahanem vardı ve 2 aydır hiçbir şekilde kontrolüme gitmiyorum. Normalde bir ay sonra kontrolüm vardı ama gitmedim. Çok kötü bir şey gerçekten. Aksatmak çok kötü bir şey çünkü tedaviniz uzuyor.
Ben de sürekli aksatıyorum. Türkiye'ye gittim. 3 ay aksattım. Şimdi de 2 ay aksattım. Hiç hoş bir şey değil gerçekten. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Dişçiye gideceğiz. Diş randevumuz var bugün. Saat 2'de. Şu an saat 2'ye 5 <laughs> dakika falan var. Arka dişlerime tel yok. Siz görmüyorsunuz ama arka dişlerimde tel yok benim. Arka dişlerime tel takılacak. Arka dişlerimde normalde yükseltme vardı böyle. O yüzden yüzüm biraz daha uzun gözüküyordu. O yükseltmeler çıkarıldı. Şimdi teller takılacak. Heyecanlıyım. Yeni bir ağrıyla baş başa bırakılacağım. Bir de akşam iftarda oteldeyiz. İnşallah yiyebilirim yani. Acaba güzel bir gün mü seçtik <laughs> otelde yemek yemek için bilemiyorum. Bakalım arkadaşlar. Şimdi ya Allah'ım, yolda sürekli inekleri görmek. Şu an yollarda sürekli inekleri görüyorum ve hala böyle şaşırıyorum ya. Ana caddedeyiz ya. Kocaman ana caddedeyiz ve inekler yollarda. <laughs> Değişik bir şey gerçekten. Ha Ronya, bu arada Ronya otele girdiğimiz anda anneciğim ben burada kokonat içmek istiyorum, ben burada yemek yemek istiyorum, burada oturalım diye tutturdu. Tam bir city girl. Gerçekten Ronya tam bir şehir kızı ya. Daha önce <laughs> yani 2 yaşına kadar köyde yaşamışsın sen, ormanlarda büyümüşsün ama şu anda tam bir city girl'sün, nasıl oluyor? Bazen bana söylüyorsunuz ya Ronya Türkiye'de sanki biraz daha mutlu. Daha mutlu olmasının nedeni oradaki insanlardan kaynaklanmıyor, söyleyeyim ben onu. Daha mutlu olmasının nedeni oradaki birazcık daha şehir hayatından kaynaklanıyor. Biz burada da mesela yeni eve taşındık ya şu anda zaten aşağı yorum olarak da yazıyorsunuz sürekli. Ronya bu evde daha mutlu, daha enerjik, daha ne bileyim yani geçmemiz çok güzel bir şey oldu. Onun açısından çok iyi oldu. Çok iyi bir seçim yaptığımızı düşünüyorum. Özel ve işte büyük bir eve geçerek biraz daha rahat etti. Ronya rahatına çok düşkün. Oğlak burcu zaten, Allah'ım. Önce kendini düşünüyor. Kendini aşırı düşünen bir burç. Ronya da kendini çok düşünen bir burç. Yani öyle kişiliği de öyle. Kendi rahatına çok düşkün. Diyelim ki Türkiye'de mi? Babaannesini unutuyor. Burada mı? Anneannesini unutuyor. Anında unutuyor insanları ve oradaki yanında bulunan insanlara tamamen odaklanıyor. Bu benim işime yarıyor çünkü ayrılık sendromları çok fazla uzun sürmüyor. Çok iyi oluyor. Neyse çok konuştum. Konu nereden nereye geldi? <laughs> Hadi dişçimize gidelim bakalım. Vallahi özledim ha. Bakalım dişlerimi temizleyelim. Şu lastiklerden bir kurtulalım. Lastiklerimi de belki bugün rengarenk yaparız. Ne dersiniz? Rengarenk yapalım mı lastiklerimi? Diş tellerimi. Ha? Aa, eski eve geldik. Neden?
ATM.
Ha, ATM tabii ki. ATM. Nakit para bizde asla yok.
Dişçiye geldim. Bak. Ben de dişlerim böyle olsun diye geliyorum. Anlaştık mı? İnşallah olur. <laughs> Allah'tan klimalı burası ya. Vallahi dışarısı çok sıcak. Arkadaşlar evdeki bütün işlerimi hallettim. Biraz annemle konuştum. Annemle işte uzun zamandır konuşamıyordum yoğunluktan dolayı. Şimdi hazırlandım. Tekrar aynı şeyleri giydim. Tekrar hazırlandım. Haris'le beraber iftara gideceğiz. Bugün Haris'in günü arkadaşlar. Ben Endonezya yemeklerini yapmadım. Çünkü benim malzemelerim eksikti. Endonezya salçam falan yoktu. O tür ihtiyaçlar oluyor yapmak için. Ama ben artık Türk yemekleri yaptığım zaman, yani evde Türk yemekleri yaptığım için genel olarak çoğu zaman. O yüzden bu malzemelerimizin hiçbiri yoktu. Bu malzemeler olmadığı için de Endonezya yemekleri yapmam da biraz <laughs> zor. Dedim ki Haris'e işte bugün senin günün o zaman. Bugün Haris'in günü böyle açık büfe olacak. İstediği her şeyi seçebilecek. Doya doya yesin. Yarın karnıyarık yapacağım çünkü. <laughs> Şimdi gidiyoruz. Hep beraber gidelim. Kapıyı kilitleyelim, hep beraber gidelim. Ama Endonezya yemekleri çok acı ya. Nasıl yapayım? Yani doktor hiç önermiyor bana. Arkadaşlar yemeklerimizi koyduk bu şekilde. Haris burada yüzü gülüyor, görüyorsunuz ki.
Evet.
Arkadaşlar bittikçe dolduracağız gibi gözüküyor. Tabii Haris bilmiyorum. Siren çaldı.
Evet, çaldı.
Burada mi Aceh var. Burada kuyeler var. Hani sen ne doldurdun?
Ya bu sebze,
Bir dakika, bir dakika. Bak bir dakika. Sen ne doldurdun? Sebze, karides.
sebze pilaf, karides, bu salata, Indonesian salata ya.
Toge, toge.
Evet.
Göz.
Kue dawa, mandalina, kavun, mandalina kavun, so, bu da var, ne?
Mango turşusu.
Mango turşusu, evet.
Mango turşusu. Bu yanındaki ne? Bu mango turşusu mu bu mu?
Bu kavun, bu mandalina, bu risol.
Yani o kabuğun. Tatlı, risol. Tamam. Benim tabağımda bu şekilde ciğer koydum. Kabaklı fasulye koydum.
Hı?
Ve soğuk çayım var. Böyle bir ortamdayız.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Allah güzel oldu. Ben beğendim. Haris her şeyini bu tabağında bırakmış, bütün sebzeleri. Ben de tam tersi bütün sebzeleri yedim. Pilavı bıraktım. Adam da bütün pilavları yemiş, sebzeyi bırakmış. Kabak hiç yememiş bile. Ciğeri yemiş, kabağı bırakmış. Sonra ben niye hasta oluyorum? <laughs> Değil mi Ronya? Sonra ben neden hasta oluyorum Ruşen?
Evet.
Evet.
Çünkü bu kadar
Bu kadar olmaz ki.
maske.
Bak.
Maske tak. Tamam mı?
Tamam. Tamam. Benim maskem nerede o zaman?
Maske ne oldu işte?
Kim attı? Sen attın. Maskemi atıyor yere, sana diyor ki maskeni takman lazım. Arkadaşlar elhamdülillah doyduk. Allah herkesin sofrasına Halil İbrahim bereketi versin. Yani bu şekilde ben severek yedim ya. Sebze olunca ben yiyorum. Problem olmuyor.
Gerçekten çok uygun fiyatlıydı. Gerçekten biraz lüks gözüküyor olabilir ama o kadar uygun fiyatlı ki anlatamam. Yani ev yemekleri zaten uygun olmaması mümkün değildi. Bu arada eğer video çekerken çok ses geliyorsa kusura bakmayın. Zaten yeni bir kamera aldım. Bir de mikrofon yolda geliyor. Bir daha böyle sorunlar asla yaşamayacağız. Ben size çok fazla yansıtmıyorum. Kesiyorum genelde o tarafları ama geliyorsa da kusura bakmayın. Bak böyle. Bu kız buradan gitmek istemiyor. Ne yapacağız? Hadi gidelim. Hadi gidelim artık.
Oke, gini ya. Abang ABCC lagi. Gel, ini dia. Gel kızım gel.
Gelmek istemiyor.
Evet.
Sonunda gidiyoruz. Sonunda ikna ettik Ronya'yı ve eve gidiyoruz artık yani. Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Tekrar merhabalar. Videom yarım kalmıştı. Tamamlamak istedim. Böyle aniden video bitiyor çünkü. Videonun bitmesinin nedeni Nidianın bana aniden gönderdiği mesaj. My mom gitti diyor mesajda. İlk başta ne olduğunu anlamadım. Annem gitti dedi bana. Çünkü annesi son zamanlarda çok iyiydi ve iyileşmişti. Allah rahmet eylesin. Annesini 3 gün önce kaybettik. Allah kalanlara sabırlar versin inşallah. Böyle şeylerde ne söyleneni çok fazla bilmiyorum gerçekten. Ama burada herkes çok metanetli, kimse hiçbir şekilde ağlıyorsa da gizli ağlıyor. Genelde o şekilde, burada bu şekilde yani çok metanetli, ihlas, ihlas, sürekli böyle ihlas, ihlas diyor insanlar. Çünkü onlar da biz de hepimiz de gideceğimiz yeri çok iyi biliyoruz. Ama onlar sürekli bunu hatırlayarak yaşıyorlar. Bu konuda onları gerçekten çok takdir ediyorum. Örnek almaya da çalışıyorum.
Nidianın annesi 3 gün önce vefat etti. Kanser hastasıydı arkadaşlar. Ben annesi hasta hasta diyordum ama siz ne hasta olduğunu bilmiyordunuz. Ne hastalık olduğunu bilmiyordunuz. Annesi kanser hastasıydı arkadaşlar ve 4. evresinde öğrenildi. Çok geç kalındı. Fakat Nidia elinden gelen her şeyi yaptı. Türkiye'den buraya geldi. Ondan sonra annesi için sürekli bir şeyler okudu. Zaten Nidia doktor. Sürekli okudu, okudu. Türkiye'ye gittiğimiz zaman bir telefon geldi Nidia'ya ve Nidia'ya annenin sadece bir aylık ömrü kaldı dendi Nidia'ya. Nidia beni aradı ve dedi ki ben hemen bagaj hakkımı satıp tekrar Açe'ye geri dönmem gerekiyor. Bana yardım eder misin? Beraber bagajını sattık. Sonra Nidia aniden tekrar Jakarta'ya dönmek zorunda kaldı. Jakarta'daydı annesi zaten. Jakarta'da tedavi oldular. Ondan sonra Açe'ye geldiler ama işte nasıl denir bilmiyorum. Allah sevdiği kullarını erken alıyor ya. Gerçekten kadın o kadar iyi bir kadın ki. Annesi o kadar. Nidia da çok iyi. Annesi de babası da hepsi çok iyiler. Şimdi Nidia burada. Bakalım belki Burak buraya gelecek. Öyle yani 3 gündür şeye gidiyorduk işte biz de. Nidia'nın evine gidiyorduk. Nidia çok güçlü zaten. Aşırı güçlü. Maşallah maşallah çok güçlü. Kardeşi de aynı şekilde. Kardeşi 18 yaşında. Bir kardeşi tek var. Adile'yi biliyorsunuz zaten. Herkese bay bay diyelim mi?
Dedim.
Ha?
Ben sen bana bebek vermiyorsun bir tane bebek.
Senin uyku vaktin geldi biliyor musun? Evet, saat şu an 3. Senin uyuman lazım.
Ama bebeğe süt vereceğim ona.
Hangi bebeğe?
Bu bir bebek pembe.
Tamam, bebeğe süt verelim. Biz bu akşam tekrar Şahren'e gideceğiz.
Hadi gidelim.
Gidelim mi Şahren'e?
Gidelim.
Ha, ister misin? 3 gündür Şahren'in evine gidiyoruz sürekli. Ronya alıştı bayağı Şahren'in yanında oynamaya. Şahren'le oynuyor. Biz de işte Nile'yle oturuyoruz.
Ama çok midem bulanıyor.
Misafirleri falan karşılıyoruz. Neden? Neden midem bulanıyor?
Çünkü bu kadar bana acı verdi ya. Çünkü bana hiç vermiyorsun bana bir tane yemek.
Yemek. Ne istiyorsun? Yemek ne vereyim sana?
Bir tane acı verdin ya bana acı.
Hayır, ben sana acı yemek vermedim.
Ama verdim, ben çok üzüldüm sonra.
Acı yemek değil. Ben sana et suyunu pilav döktüm. Ye diye. Yedin mi sen? Masanın üstündeydi. Yedin mi? Şimdi ben sana onu yedireceğim.
Yedim.
Ondan sonra sen uyuyacaksın. Anlaştık mı?
Ama biz sonra nereye gideceğiz?
Sonra Adile teyze var ya, Adile teyze, Şahren.
Şaya mı?
Evet.
Ben şayı çok özlüyorum ama gitmeyelim eve.
Nasıl yani? Ha?
Biz eve gitmeyelim.
Senin uykun var. Arkadaşlar uykusu var. Artık ne söylediğini <laughs> bilmiyor.
Ama benim Uykum yok.
Uykun yok mu? Arkadaşlar dediğim gibi işte bu şekilde oldu olaylar. O yüzden sonunu çekemedim. Sonunda biz alışverişe falan gidecektik. Gidemedik. İşte her şey planlandığı gibi olmuyor bu dünyada. Yine görmüş olduk. Annesiyle son bir kez vedalaştım ben de. Böyle yani arkadaşlar. Şu anda 2 yıl sonra Türkiye'ye geleceğim diyordum ama sanırım 5 ayda bir gelebilirim. Her an hazırlıklı olun, gelebilirim. Bu şekilde videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Nidia'yı da çok sevdiğinizi iyi biliyorum. Nidia'nın videolarının altına sürekli yorum yazıyordunuz. Nidia orada ne işin var, işte eşin İstanbul'da diye. İşte bu yüzden arkadaşlar son vedasını yapmak istiyordu Nidia annesine. Kanser olduğunu biliyordu çünkü. Siz bilmiyordunuz gerçi kanser olduğunu da.
Anne yağmur yağdı, anne yağmur bir
Sonraki videoda görüşmek üzere. Video atmamamın nedenleri bu şekildeydi. Böyle. Görüşürüz. Herkese hayırlı iftarlar.
Görüşürüz.